Çocuklar, çocuklar aşağı ineceğiz. Daha konfetilerimiz var, inin, inin. Çocuklar süpersiniz, inin. Harika, inin. Yakışıklı iniyorsun. Hayır, orada tehlikeli. Evet, aşağıdayız, aşağıdayız. Aşağı iniyoruz. Evet. Evet. Evet, ses, ses. Ses istiyorum. Şimdi. Şimdi. Çıkmıyoruz, çıkmıyoruz sahneye, çıkmıyoruz şu an. Ben çağıracağım sizi çocuklar. Evet.
I'm trying to kiss your lips for real.
Harikasınız. Evet, Çiğdem ablanız size şov yapıyor şu anda. Evet. Onu oraya koyun. O kendi alev al çocuklar. Evet. Mehmet geç oldu şimdi. Aferin. Tebrikler.
It's whatever, it's whatever, it's whatever you like. Turn this opposite into a club. Uh-huh, uh-huh. You drink this, smoke, party all night.
Evet. Evet, şova bak, şov var, şov başladı miniklerde ya. Eyvah eyvah Seyfan. Harikasın çocuklar, aferin, aferin. Şimdi eğlenme zamanı.
A patı patı patı. A patı patı.